MC spider de Deadpool. Ah, ah, bitch. Hey Deadpool, bak beni 30 sene evde filmimizle Benziyor suratın delikli bu tipinle ekşi çalısın kılıçların çakması Mervil sana tek bey koyacak Sana tek çare benden olacak Gel gel güzelim hiç acımayacak Ağlarım sana derman olacak Derdine derman Spiderman'da Derdine derman Spiderman Merhaba derman Lan Deadpool baksana bana Ağır <laughs> mı geldi kıyamam ama Deadpool'da kimmiş Spidey varken Ben kötülerle savaşırken Kapı açık dön bak vakit erken Durdum ve dedim ki Marvel kakaladı seni Fox'a